Başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımın geçmişi ve geleceği hakkında konuşacağız. İlk önce gidelim kanalımızın ilk videosuna. Ee, bir paintball videosu bu. Ee, Roblox'ta oynadığım zamanlarda gerçekten çok eğleniyordum ve kanallara baktığım zaman e, zaten benim hayalimdi bir kanal açmak ve bu hayalimi şu anda gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yaptığım ilk videolar var burada. Bu yaptığım ilk yedi videoda e, otuz altı abone kazandım. Yani bu sadece yedi video için gayet yüksek bir oran. Hatta yani şu elli bir görüntülenme alması bile harika bir şey. Yani sadece yaptığım ilk videoda toplam yani yüzden fazla izlenmeye ulaşmış. Sadece yedi video yani ve kanalı yeni açmışım. Ve gördüğünüz gibi on bir ay önce, yani şuradaki aralıklar birazcık fazla, on bir ay ve altı ay yani birazcık fazla olmuş. Ee, aslında yani yaklaşık dört ay, e, hatta beş ay video atmamışım. Yani bence birazcık uzun bir süre olmuş. beş ay boyunca video atsaydım şimdi yedi yüz abone olmuş olabilirdim. Ee, onun dışında gördüğünüz gibi e, buradan devam ettim ve e, anladım ki çok uzun videolar yapınca izlenmiyor. Bakın yirmi dört dakika, hatta yirmi beş dakikalık bir video yapmıştım ve sadece on bir görüntülenme almış. Fakat dokuz dakikalık, benim videolarım hep genellikle on dakika olur. on dakikayı çok aştığı görülmez. E, dokuz dakikalık gördüğünüz gibi tam elli bir görüntülenme almış. Tabii ki on bir ay önce olması da bunun normal olduğunu e, zaten anlatıyor bize. Onun dışında e, çekilişler yapmaya başladım. E, ondan sonra şurada mesela küçük bir e, çekiliş gibi bir şey işte ve shorts videolarını keşfettim. Bilgisayardan çektiğim zaman shorts videosunun ne olduğunu tam olarak keşfetmemiştim ve nasıl yapılacağını bilmiyordum. Sonradan anladım nasıl yapılacağını ve böyle rahatlatıcı videolar çektim ve işte bu şekilde e, şey yapıyordum, videolar çekiyordum. Mesela bakın şahsı bir kişiyle maça girdim ve o kişiye de hediye verdim. Ee, onun dışında bakın arkadaşlar bu video çekiliş için e, dedim ve detaylar açıklamada çekiliş videosu ve elli dokuz görüntülenme gördüğünüz gibi. Ee, bu yaptığım ilk video son, videodan sonra en çok izlenen çekiliş e, videommuş. Ondan sonra bakın otuz dört görüntülenme, e, üçüncü oluyor galiba, bakayım. Evet, üçüncü, yani e, hep çekiliş gibi şeyler oluyor genellikle. E, bunun dışında yani hep like hedefleri koyuyorum. Mesela nerede o like hedefi? Ee, aha bakın iki like. Yani o zaman kanalım çok büyümemişti. Onun için iki like bir like koyuyordum. Ama yani bir like de çok az olduğu için zaten kendim bile atabilirdim o like'ı. Fakat atmadım tabii ki. iki like koydum onun için.
Ee, birazcık bekliyorum. Yani zaten otuz dört görüntülenmeliydi. E, iki like gelmiş. Ee, ve devamı da e, Part ikiyi de getirmiştim. İşte zor e, e, Try to Oof, yani Roblox'ta çok oynanan bir oyundu. İşte bakın otuz sekiz aboneymişim ve beş yüz aboneye e, ç-, olmaya çalışıyordum o zamanlarda, tam altı ay önce otuz sekiz aboneymişim gördüğünüz gibi. Bakın işte, e, yanımda bir anda işte partnerin geldiği bir video çok eskiden, bakın Toilet Tower Defense aslında o kadar da yeni değil yani, görüyorsunuz Marketplace gelmemişti tabii ki. Ama Trading Plaza böyle yani, o kadar da baş, yeni başlamamış. Ee, bakın bir Doors videosu ve bu video gerçekten büyük bir patlama yaşandı nedense, yirmi dört dakika otuz saniye. Yani, e, başta sadece birazcık daha böyle akıllıca ve daha böyle insanın dikkatini çekecek şeyler yazınca yüz görüntülenme almış ve bu benim uzun süre en çok izlenen uzun videom oldu. Shorts videolarım artık gerçekten çok izlenmeye başlamıştı. Hatta en çok izlenen videom dört bin izlenmedeydi. Şu anda ise on iki bin görüntülenmeli bir shorts videom var. Bakın işte, e, böyle yetmiş yedi görüntülenme varmış işte. Onun dışında Tycoon oyunları, fakat Tycoon oyunu on sekiz dakika birazcık uzun, on dakika yani yeterli ama çok dikkat çekmemiş gördüğünüz gibi. Ve piyano, e, çalmayı bildiğim için artık piyano çalma, e, videoları da yayınladım ve otuz iki yirmi üç saniyeli videolar oldu. Bakın, e, ardı ardına üç tane atmışım. Hepsini de aynı günde ve çok uzun değil zaten. Bunun dışında bakın işte, e, sorular soruyordum ve yüz abone, e, olacağım zamanda ya da olmuştum galiba, hatırlamıyorum. Olduğum zaman hakkında bilgilendirme videoları çekmişim. İşte oyunlar oynamışım. My Restaurant gibi piyano en çok izlenen piyano videom. Bakın iki yüz elli beş video, bu sadece dokuz gün önce iki yüz elli beşe ulaştı. iki yüz altmış üç gördüğünüz gibi. Ve en çok izlenen uzun videom bir virgül dört bin izlenmeli bir oyun ve bu oyunu beş gün önce çektim. Şöyle hatta like hedeflerine bir bakalım. Yani şu anda altı yüz aboneye ula-, ulaştığım için gördüğünüz gibi on like gelirse helikopter alacağım, yirmi like gelirse jet alacağım ki yirmi iki like geldi. Tabii Roblox kapandığı için bir süre beklemek zorundayım bu video çekmeden. Ve beş dakika yeni bölüm dedim, yani gerçekten dört katını attınız ve bu da ger-, gerçekten en çok like alan videom ve en çok izlenen uzun videomdu. Ee, bunun dışında yani shorts videolarıma bakarsak, shorts videolarımda inanılmaz büyük izlenmeler var. Mesela popüler tıkladım. İşte bakın on üç bin görüntülenmeli video, yedi virgül beş bin görüntülenmeli video ve bu ikisini sadece en fazla bir ay önce falan attım ve yani çok hızlı oldu. Bunlar ikisi, bu ikisi ise yaklaşık beş ay, beş ay yani yaz tatilinin başlarında oldu. Sonra şu şekilde de yani hep trendleri falan yapıyordum. Bakın altı bin, beş bin, ee, ondan sonra hep trendleri falan yapardım ve bakın yani bir sürü binlerce izlenme videom var. Ve ilk
Pra mulher.
e, hepsi bakalım ne zaman efsane popüler tıklayalım. Şöyle bir gidelim bakalım, yine gidelim bakalım ne zaman bin izlenmeyi bırakacak. Tam burada bir, bir, bir işte kaç var? Bir, bir, iki, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi beş tane binden fazla izlenen videom var. Yani yirmi beş tane binden fazla izlenen video gerçekten çok fazla abone demek oluyor bildiğiniz gibi. Ve sizin de kanalınız varsa e, zaten bunları görüyorsunuzdur. Şöyle iki basalım. Gördüğünüz gibi çok izlenme yok. yirmi beş, on yedi, yirmi yedi falan. E, farkları falan gösteriyorum. Trendleri falan dinliyorum. Sonra e, bakın yani dört yüz yirmi iki bu görüntülenme alan bir video ilk defa gördüm. Çok sevindim, çok sevinmiştim gerçekten. Bunun dışında gördüğünüz gibi e, çok fazla izlenme yok ve bir anda iki virgül üç bin görüntülenmede bir video çıktı. Ardından böyle devam etti ve dört yüz elli üç izlendi. Ardından da bu dört bin izlendi ve en çok izlenen videom oldu. Ardından ilerledim, ilerledim, iki virgül yedi, bir virgül yedi bin gibi şeyler oldu ve yani e, toplulukta artık bir şeyler paylaşmaya başladım. Gördüğünüz gibi hatta Petrol gelmiş, canlı yayın yapmalıyım, kanalıma abone olmasam kişiye abone olmalıyım. E, karar vermeye çalışıyordum. Onun dışında e, başka videolar da atmaya devam edeceğim. Yani bir süredir video atmıyorum ama hala hazırda videolarım var. Yani çoğu YouTuber olan insanlar bilir. YouTube'da e, videolar çekersin, hazır videolarım vardır. Fakat üşenirsin. En çok üşendiğim şeylerden bir tanesi mesela edit yapmaktır. E, ve e, yani edit yapmak zaten yani YouTuber'ın bana en büyük çizgisi ve en sıkıntılı şeyi. Onun dışında e, ama ikinci gelen şey de tabii ki şey, e, videoyu yüklemek. Bazen yüklemek istemiyorsun, bazen üşeniyorsun, canın hiç istemiyor. Yani ben de bu yüzden hazır videoları yüklemiyorum. Onlar geride kaldığı için, başka videolar çektiğim için videoda mesela yüz abone, iki yüz abone olmaya çalışıyorum. Dediğim bir videoyu yüklersem şu anda çok saçma olur. İnsanlar çok saçma der, bunu izlemez. Ben de şu anda altı yüz aboneyim. Bunun için e, izlemez insanlar. Yani videolarımı boş bırakmayın. Yüklediğiniz zaman en az o günde yükleyin ya da e, hiç video çekmeyin. Ben bunu hedeflerim. Yani o gün yüklemeniz belki uygun olur çünkü o sırada abone sayınız, sayınız e, yükselir ya da azalabilir ya da aynı kalırsa daha uygun olur. Ama genellikle yükselir ya da düşer. Bunun için video hazırken Yüklemenizi tavsiye ederim. Aynı bu video gibi. Çünkü bakın bu videoda altı yüz on altı abone. Burada bir gün önce yazıyor. Ben bu videoyu yarın atarım ama yani burada video içinde belirtirim. Belki sonra atarım falan. Ve bunu da aslında şimdi falan yayınlarım. Bunun için çok bir sıkıntı olmaz yani her şey aynı kalabilir. Büyük ihtimal kalır. Neyse işte kanalımı özetledim. Yani kendi kanalım hakkında tüm bilgileri size vermeye çalıştım. Yani sizin de sorularınız varsa mutlaka sorun. Ee, kanalda sadece iyi videolar yapmaya çalışıyorum. Asla küfür ya da argo gibi şeyler bulundurmuyorum. Ee, bunun dışında e, kanalım çocuklar için uygundur. Mutlaka e, siz de izlemeyi unutmayın. Bir sağdan soldan çıkan videoları da izlerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.